Açık bizimkiler.
Şeyden alıyoruz.
Çalışmalarımız devam ediyor ve şehrimiz kazanıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce liderliğinde Tarım
Kademeli halde hayata geçirdiğimiz UÇEM projemizde toplam parça parça çünkü bölüştürdük. Malum Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ülkemizin milli gelirinin oluşmasında birincil öneme sahip olan tarım sektörüne yön verecek çalışmalar üretmeye devam ediyoruz. Hayata geçirdiğimiz uygulamalı tarım ve çiftçi eğitim merkezinde geleceğin ziraat mühendisleri ve tarım uzmanları için altyapı oluşturmaktayız. Bu sayede her aşamasını eğitimle buluşturarak bilinçli birer üretici olarak yetişmesine imkan sağlayacağız. Bilim her şeyin başı. Teknoloji artık bugün vazgeçemeyeceğimiz en önemli bir aktör. Dolayısıyla hem bilimi hem teknolojiyi kullanacak eğitimli, vasıflı tarım mühendisleri, tarım uzmanları, tarıma gönül vermiş yiğitlere ihtiyacımız var. Yani artık meyve görmek ve meyve canı istediği zaman gezmeye gerek yok. Bizim bu tarımsal uygulama merkezine gelin, ne tür meyve isterseniz o meyveden bulabileceksiniz. Ne tür meyve hakkında bilgi almak isterseniz o bilgi ise burada verilecektir inşallah. Yani bütün meyve çeşitlerini şu 600 dekarlık bir alan üzerinde buluşturmuş oluyoruz. Yani burası ciddi bir eğitim merkezi, meyveciliğin adeta merkezi. Türkiye'de tarımı örnek almak için birinci derecedeki ilimiz neresi? Antalya. Tarım deyince akla Antalya geliyor. Seracılık deyince akla Antalya geliyor. Yani Antalya'nın üzerinde illerimiz yok mu? Var ama Antalya bu işi başını çekiyor. Biz de Türkiye'de en önde olan, yani Süper Lig'de tarımsal faaliyet yapan Antalya'da işbirliğine girdik. Şunu söylüyoruz, yarın Sakarya Antalya'yı aratmayacaktır. Hedef budur. Buna her türlü şartlar, ekolojik şartlar müsait. Toprak yapımız müsait, topografik yapımız müsait, insan yapımız müsait ve gerçekten nitelikli insanlarımız var, kardeşlerimiz var. Yani Sakarya Antalya'nın önüne geçti kelimesini kullanmayayım, nezaket olmasın. Antalya'yı aratmayacak bir potansiyel sahiptir. Şimdiden hayırlı olsun inşallah. İşte bu sahamızda çeşitli bitkiler olduğu gibi her geçen gün değeri artan, her geçen gün talebi artan, her geçen gün gerçekten insan sağlığına katkıları, faydası ortaya çıkan avokado.
Katma değeri yüksek bir meyve olduğunu biliyoruz. Artık tescillendi. İnsan sağlığı açısından oldukça faydalı. Dünyada son 10 yılda avokado üretimi alanı %78, üretim miktarı ise %127 artmıştır. Düşünebiliyor musunuz? %127 üretim alanları artıyor. Üretim artıyor avokadonun. Uluslararası raporlara göre avokado 2030 yılına kadar muzdan sonra ikinci en fazla ticaret yapılan tropikal meyve olacağı öngörülmektedir. Bugünden biz adımlar atıyoruz. 2030 yılını beklemeden, o günlere daha varmadan biz geleceği öngörerek bugünden temellerimizi atıyoruz. Bugün biliyorsunuz en çok tüketilen ürün hemen herkesin tükettiği muz. Muzdan sonra avokado geliyor. Sırayı avokado alıyor. Onun için avokado konusunda bu kadar istekliyiz. İnşallah bir muz bahçesi de programımızda var. Bir muz bahçesi deneme, bir üretim alanı, bir Sakarya muzunu da inşallah üretmeye çalışacağız. Teknoloji buna müsait. İnsan yapımı buna müsait. Arkadaşlarımız buna müsait. İnşallah bir muz bahçesinde bir açılışını beraber gerçekleştiririz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizde avokadonun deneme ekimini gerçekleştirerek ileride avokado yetiştirmek isteyen üreticilerimize destek olacağız. Bilgi desteği ve onlara fidan desteği ve her türlü çalışmalarında yanında olmaya çalışacağız. Ve burada Sakarya'da avokadonun çok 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 artmasını inşallah belki Türkiye'de en önemli üretim alanlarından birinin olmasını sağlamak için uğraşacağız. Oluştuğu meyve bahçelerinde 29 tür ve 59 çeşit meyve bulunacak olup dikimi planlanan 9612 adettir. 9000 fidanımız şu anda bahçemizde mevcuttur. Dikimi tamamlanmış olan 16
Evet başkanım.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Allah mübarek etsin. Hayırlı olsun.